Kenara gel. Girmez, yavaş gidiyoruz ya. Allah'ım yarabbim. Şurada market falan var herhalde aslında. Bir şeyler alalım. Bakkal varmış. Ya içerisi de öyle. Hı hı, yukarıdaki otopark vardı ya. Oraya bırakacağız. Giremedin mi? Geleyim mi? Dur. Tamam. Ayaklı aç istiyorum. Tamamdır. Merhaba.
İyi. İyi.
Öbür taraftan da inebilirdim. Çekilemiyorum çünkü motoru tutuyor. Gel. Motoru bırakma. Hı. Şurada kaydın ya.
Gölgeye koy Özgür ya.
Buraya fazla yanaşma ya. Şurada kenarda. Şöyle de alırsan abi. Ya da öbürünü de buraya mı alacaksın abi?
Yan yana koyayım ikisini.
Abi üste çıkarma abi. Oraya aracım geliyor. O yüzden ben diyorum yani. Ha, böyle mi geleceksin abi? Tamam.
Kalabalık mı oluyor burası?
Evet abi.
Buraya güneş gelmiyor mu?
Gelmez abi. Şöyle çekersen arkaya doğru. Kenara çekersen abi sıkıntı olmaz. Ha öyle durursa bir problemimiz olmaz abi. Yani diğerini de getirsen yanına.
Durmaz mı burada? Biraz daha.
Ters koysaydın dururdu abi.
O zaman da bu tarafa devrilir.
Yok, yok, yüksek olan bu taraf ya abi.
Şuraya koysak. Şu karşıya güneş gölge gelmiyor mu biraz sonra?
Abi araba koyuyorum oraya şimdi.
E tamam, ikisini yan yana koyacaksa buna da almayacaksın para.
Alacağım abi.
E daha ne?
Kasklarını da alacağım. Abla ver hatta kaskını. Kasklarınızı koyalım şuraya abi.
Tamam.
Şeyin altına. Dursun şey.
İşte ikisini işte araba şeyi alırsın ya, oraya çekelim biz ya. Bu zaten çok durmaz burada.
O zaman direkt şeyin yanına çekin abi.
Mavinin yanına.
Yok şu girişteki sandalye var ya.
Hı hı.
Sandalyenin yanına çekin hem şey olsun. Girişi kapat.
Bu motorları bir türlü araba yerine koyamıyorsunuz ha.
Abi arabayı
Hem park parası alacağım diyorsun. Hem de diyorsun ki şuraya çek, buraya çek.
abi ufacık şey ne yapayım yani?
E tamam da abi sen benden kaç lira alacaksın şimdi? Normal araba kaç lira?
25 lira alıyorum abi.
He?
25 lira.
Bir park 25 lira mı normal araba?
Ben senden 20 lira alacağım. 10 alacağım.
Ha şuraya 25 lira otopark parası alıyorsanız hiç iyi bir şey yapmıyorsunuz ya.
Buradan daha güzel var mı abi? Varsa söyle yani, daha iyisi, daha iyi, daha güzel 10 lira.
E zaten ben buraya çekecektim.
Gürleyik Şelalesi'ne geldik. Çok güzel. Harika. Şu aşağıya geçelim.
Canım yukarıya çıkacağız daha. Şelale var yukarıda.
Daha şelale şurada işte.
Ya orada şelale de yukarıda da var gel.
Bir tane daha mı var şelale?
Asıl yüzülen yer var yukarıda, yüzülen yer.
Öyle mi? Yani buraya geleceğimizi gerçekten bilseydik ona göre gelirdik.
Yok ya, gelelim mi?
Girilir ya.
Hafta içi geleceksin, kimse yok.
Hafta içi.
Hafta içi. Şimdi hafta sonu olduğu için şu anda kalabalıklar.
Çok güzel.
Şuradan da çıkabiliriz bence buna. Buraya bir bakayım.
Adam.
Gel.
Ay ne kadar güzel. Bakar mısın renklere? Bak şu yukarısı çok güzel. Oturalım işte orada.
Yukarıya gidiyoruz ya.
Yok yok, şurada sandalye var. Mutlaka gelip görmelisiniz. Buraları çok güzel. Çok harika. Yıllardır köye gidip gelirim. Şu vatandaş bir kere bile şuraya gelmedi, getirtmedi beni. Sen niye beni buraya getirtmedin hiç? Yani ben buraya gelmek için illa motosiklet sürüyor olmam lazımdı.
Evet. Ben de bilmiyordum ki, ben de yeni öğrendim.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bayağı bilmiyorum.
Ya bakar mısınız ne kadar...
O zaman geçen sene geldim ben bir kere.
Gelmişsin işte geçen sene.
Ama bir kere öyle geçerken, Nallıhan'ı giderken nasıl müşteriye geldim. Sana anlattım, sen he he gideriz gideriz dedim.
Ama kim bilir nasıl anlattın sen bana?
Olur mu? Anlattım ben sana.
Nasıl anlattın bana? Bir anlat bakayım, bir daha anlat bakayım bir.
He he gideriz falan.
Ya bırak ya.
Dur. Şuradan çıkacağız. Şuradan. Yukarıya. Yardım edeyim mi? Tutayım mı seni?
İstemez. Çıkacak mıyız daha?
Daha yukarıya kadar gidiyoruz ya. İşte buralarda girip yüzebiliyorsun şöyle.
Ay çok güzel ya. Mükemmel. Arkadaşlar Ankara'ya burası o kadar çok yakın ki tatile gidemeyen insanlar için ya da bir hafta sonu gitsin dinlenim diyen insanlar için bakar mısınız? O kadar güzel ki. Çok etkilendim. Yani şu anda kendimi Fethiye'nin ormanlarının içerisinde akan şelalelerde geziyormuş gibi hissediyorum. O kadar güzel. Çünkü oranın suları turkuaz sular, kartpostal gibi. Bizde de aynısı.
Ha, yüzüyorlar.
Mükemmel. Harika.
Şuradan
Ben geçemem akan suyun üzerinden. Bakamam ben suya.
yukarıya bak. Aşağı bak. Yukarıya bak.
Bir de diyorsun ki bilmiyorum ben buraları.
Bilmiyorum, öyle spontane gidiyorum.
Hadi oradan.
Ha, harbiden bak ilk defa geliyorum.
Oh. Yoruldum ya. Burasıdır oturacağımız yer. Mükemmel ötesi. Gerçekten. Nereden baksanız su fışkırıyor. O kadar güzel ki, o kadar güzel. Burada birkaç kişi kamp yapıyorlardı yukarıda. Mangal yok ama tüpleri vardı. Tüp yakıyorlardı tüp. Soranlara, arkadaşlara. Arayanlar oldu. Şöyle bir manzara.
Selamünaleyküm, kolay gelsin amca. Değil mi? Valla ne güzel. Şuraya aşağıya ineceğiz herhalde. Amca sağ olasın.
Dedi sağ ol.
Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Gene çayımız yok tabii. Biz içtik sabah çayı. Yağmur yağıyor diye geçtik, başka bir yerde çayları falan bitirdik. Buraya geldik, gene suyumuz yok. Ucu bucağı yok derenin. Yani biz en sonuna kadar gittik derenin ama en aşağısına kadar gitmedik artık. Yorulduk. Onu da size bırakıyoruz.
Ankara'dan mı geldiniz?
Biz evet Ankara'dan.
Evet. Ben
Kaç senedir buradasın?
69.
69 senedir maşallah amca ya.
Ha. Üçüncü kuşak.
Üçüncü kuşaksın sen. Hep dededen geldi.
Ha. Şimdi bu tarihi varlıkları geçti.
Öyle mi?
Ha, yüzeydi bu.
He.
Şimdi tarihi varlıkları geçti. Elimizden kurtulacak yani. Biz organik tarımda çalışıyoruz.
Anladım.
Mesela buğdayımız organik, fasulyemiz organik, buğdayımız organik.
Evet.
Yani ilacıyla, gübreyle işimiz yok, İsrail'le işimiz yok.
Nerede yapıyorsun ekim biçimi?
Karıçayır diye bir yer var.
Hı, orada.
Orada yapıyoruz. Bu batı kaldırdık.
Sohbet koyu. Üçüncü kuşak.
Valla Allah yardımcımız olsun.
Yani ne bileyim.
Şimdi gerçi yangınlar biraz söndürülmüş. Bizim arkadaşlar orada şu anda. Bizim bir ekibimiz var.
Yani inanın ki bak bunu baktıkça ağlıyorum ben. Ya orman yanar mı ya?
Evet, evet.
Orman yanar mı ya? Bizim sağlığımızı koruyan o.
Benim istediğim yok çekeyim.
Tamam. Nereye kadar çıkarayım?
Nerede çıkarsın? Şu düze, Özgür şuraya koysan daha iyi.
Biraz yukarıya, düz yere çıkarayım. Şu yukarıya. Sıkıntı yaşarsın çıkarken.
Yok ya, şuradan çıkarım bak, şurası şuradan kalkarım ben.
Oradan kalkamayabilirsin.
Kalkarım ben, niye? Sen interkomunu açtın mı?
Yo.
Açsana mı? Ben buradan bile kalkarım. Götür şuraya götür. Buradan kalkarım ben.
Çık şöyle git. Şu ileride düzlük var ya, orada bekle.
Niye?
Şimdi kalkamazsam ben şurada durayım seni.
Ha tamam. Şunu çalıştır tabii.
Hareket ettireyim sana.
Çalışmadı hala.
Çalışır şimdi, bekle. Gaz ver, gaz ver. Heh. Yukarıda düzlükte bekle. Geldim.